Küçük bir Anadolu kasabasında, yaz akşamlarının serin rüzgarı taş sokaklardan geçerken, mahallede herkes birbirini tanırdı. Evlerin balkonlarından kahve kokusu, sokak başından ise eski şarkıların mırıltısı duyulurdu. Mehmet, genç bir adamdı. Dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla biliniyordu. Kasabanın marangozuydu, herkes ona güvenirdi. Karısı Elif ile üç yıldır evliydi. Elif'in annesi, yani kaynanası Fatma Hanım ise aynı mahallede oturuyordu. Fatma Hanım duldu, yıllar önce eşini kaybetmişti. Güçlü, gururlu ama derinlerde yalnız bir kadındı. Mehmet için Fatma Hanım sadece kaynanası değildi. Aynı zamanda ailede sözü dinlenen, akıllı ve tecrübeli bir büyüktü. Ama bu büyüklüğün ardında yıllarca saklanmış bir hikaye, kimsenin bilmediği bir sır vardı. Bir yaz akşamı, Mehmet işten eve dönerken Fatma Hanım'ın evinin önünde kalabalık gördü. Komşular telaşla konuşuyordu. Mehmet hızla içeri girdi. Fatma Hanım'ın yüzü solgundu, elinde eski bir kutu tutuyordu. Kutunun kapağı açıktı, içinde sararmış mektuplar, eski bir fotoğraf ve paslı bir anahtar vardı. Fatma Hanım gözlerini Mehmet'e dikti. "Bunu artık saklayamıyorum," dedi titrek bir sesle. Mehmet ne olduğunu anlayamamıştı. Elif dışarıda komşularla meşguldü. Mehmet, kaynanasının yanına oturdu. "Ne demek istiyorsunuz?" diye sordu. Fatma Hanım gözlerini uzaklara dikti. "Bu kasabada herkesin bildiğini sandığı ama aslında kimsenin bilmediği şeyler var. Bu mektuplar, yıllardır içimde taşıdığım gerçeği anlatıyor." O an Mehmet'in kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. Ne çıkacaktı ortaya? Fatma Hanım kutudan bir mektup çıkardı, Mehmet'in ellerine bıraktı. Kağıdın kokusu yılların ağırlığını taşıyordu. Mehmet okumaya başladı. "Sevgili Fatma, eğer bir gün bu satırları okursan bil ki ben dönemedim." Mektubun devamı, Mehmet'in yüzünü bembeyaz yaptı. İçinde yazanlar sadece Fatma Hanım'ın geçmişini değil, aynı zamanda Mehmet'in ailesiyle ilgili bilinmeyen bir gerçeği de açığa çıkaracaktı. Fatma Hanım gözyaşlarını saklamaya çalışırken Mehmet yutkundu. "Bunu Elif bilmemeli, değil mi?" Fatma Hanım derin bir nefes aldı. "Henüz değil. Ama er ya da geç herkes öğrenecek." Dışarıdan Elif'in sesi geldi. "Mehmet, yemek hazır, hadi gelin." Mehmet ve Fatma Hanım birbirlerine baktılar. Aralarında artık yeni bir bağ kurulmuştu, ortak bir sır. Ve bu sır, onları gün geçtikçe daha da yakınlaştıracaktı.
O yaz gecesi, Mehmet'in uykusu kaçmıştı. Elif huzur içinde uyurken, Mehmet yatağın içinde dönüp duruyordu. Kaynanasının ona verdiği mektup zihninden çıkmıyordu. Harfler, kelimeler adeta kulaklarında yankılanıyordu. Sevgili Fatma, eğer bir gün bu satırları okursan bil ki ben dönemedim. Sabah olduğunda Mehmet işine gitmek için evden çıktı. Ama ayakları onu marangozhaneye değil, Fatma Hanım'ın evine götürdü. Kapıyı çaldığında Fatma Hanım çoktan uyanmış, sabah kahvesini hazırlıyordu. "Hoş geldin Mehmet," dedi hafif yorgun bir sesle. "Mektubu düşündüm bütün gece," diye karşılık verdi Mehmet. "O kimdi? Ve neden bana gösterdiniz?" Fatma Hanım, kahve fincanını masaya bıraktı. "O senin kayınbaban değil," dedi kısık bir sesle. "Senin hiç tanımadığın bir adam. Gençliğimde hayatıma giren ama kasabadan gitmek zorunda kalan biri." Mehmet dona kaldı. Yani, Elif'in babası sandığımız kişi aslında değil mi? Fatma Hanım gözlerini yere indirdi. Resmi olarak evet. Ama gerçekte hayır. Bu sır yıllardır içimdeydi. Hiç kimseye söylemedim. Sadece bu mektuplar kaldı bana ondan. Mehmet'in içi karmakarışıktı. Kaynanasına karşı garip bir yakınlık hissetmeye başlamıştı. Onun acısını, yalnızlığını ve taşıdığı yükü paylaşıyordu artık. Fatma Hanım bir süre sustu, sonra ekledi. Bu kutudaki anahtar. O adamın bana bıraktığı küçük bir evin anahtarı. Kasabanın dışında, kimsenin bilmediği bir yerde. Gitmek ister misin? Mehmet tereddüt etti. Elif Enider? Diye sordu. Elif'e şimdilik hiçbir şey söyleme, dedi Fatma Hanım. Bu sadece bizim bilmemiz gereken bir şey. Akşamüstü, Mehmet ve Fatma Hanım gizlice kasabanın dışına çıktılar. Tozlu yolların sonunda, sarmaşıklarla kaplanmış küçük, eski bir taş ev duruyordu. Kapıyı açtıklarında içeride yıllardır dokunulmamış eşyalar, eski bir saat, duvarlarda sararmış resimler vardı. Fatma Hanım elleriyle resimlerden birini sildi, gözlerinden yaşlar süzüldü. "Burada çok şey yaşandı," dedi hüzünle. "Ve şimdi, bu geçmiş seni de içine çekti." Mehmet sessizce etrafına baktı. Bu sır artık sadece kaynanasının değil, onun da sırrıydı. O andan sonra aralarındaki bağ daha da güçlendi. Birbirlerine bakışlarında hem yasaklı bir güven, hem de anlatılamaz bir duygu belirdi. Kasabaya döndüklerinde akşam olmuştu. Elif onları görmedi. Ama Mehmet ile Fatma Hanım'ın gözlerinde artık aynı sır vardı.
Ve bu sır, gün geçtikçe daha da ağırlaşacaktı. Günler geçtikçe Mehmet'in içindeki huzursuzluk arttı. Artık marangozhanede çalışırken bile aklı sürekli Fatma Hanım'da ve o gizemli evdeydi. Elif hiçbir şeyden habersizdi. Her zamanki gibi mutlu, sakin bir hayat sürüyordu. Ama Mehmet ile kaynanası arasında görünmez bir bağ kurulmuştu. Bir akşamüstü, kasabaya ani bir fırtına çöktü. Yağmur bardaktan boşalırcasına yağıyor, gökyüzü şimşeklerle aydınlanıyordu. Mehmet, işten çıkarken istemsizce Fatma Hanım'ın evine uğradı. Kapıyı çaldığında Fatma Hanım elinde eski bir yorganla karşısına çıktı. "Elektrikler kesildi, ev soğuk oldu," dedi. "İçeri gir, sana bir çay demleyeyim." Mehmet önce tereddüt etti ama sonra içeri adım attı. Evin içi loştu, sadece mum ışığı yanıyordu. Bu ışık, odadaki eşyaları gölgeler gibi gösteriyor, atmosferi bambaşka bir hale getiriyordu. Fatma Hanım masaya oturdu, Mehmet'in gözlerinin içine baktı. "Mehmet, bu sırrı bana yük olmadan paylaşabilmeme izin verdiğin için minnettarım," dedi. "Ama bu yük artık benim de sırtımda," diye karşılık verdi Mehmet. Bir süre sessizlik oldu. Yağmurun sesi, rüzgarın uğultusu odanın içinde yankılanıyordu. Sonra, Fatma Hanım eski bir sandığı açtı ve içinden ikinci bir mektup çıkardı. "Bu, hiç kimseye göstermediğim tek mektup," dedi. "Onu senin okumanı istiyorum." Mehmet kağıdı açtı. Satırları okudukça yüzü daha da ciddileşti. Bu mektup, sadece Fatma Hanım'ın gençlik aşkını değil, aynı zamanda Mehmet'in ailesinin geçmişine dair korkunç bir sırrı ortaya çıkarıyordu. Çünkü o mektupta adı geçen kişi, Mehmet'in kendi annesiyle de bağlantılıydı. Mehmet bir anda ayağa kalktı. Bu, bu nasıl mümkün olabilir?" diye fısıldadı. Fatma Hanım gözlerini kapadı. "Geçmiş, Mehmet. Bizim elimizde olmayan şeyler ama bizi bugüne taşıyan gerçekler." Mehmet'in kalbi hızla çarpıyordu. O an, kaynanasına duyduğu hislerin sadece merhamet ve saygı olmadığını fark etti. Onu anlayan tek kişinin Fatma Hanım olduğunu düşündü. Yalnızlığını, sırlarını, yükünü paylaşabileceği tek kişi oydu. Yağmur biraz dinmişti ama Mehmet dışarı çıkmadı. Mum ışığında birbirlerine bakarken aralarındaki bağ daha da derinleşti. O gece, Mehmet için geri dönüşü olmayan bir yolun başlangıcıydı. Ertesi gün kasabada hayat her zamanki gibi devam ediyordu. Komşular bahçelerinde oturuyor, çocuklar sokaklarda oynuyor, kahvehanelerden tavla sesleri geliyordu. Ama Mehmet'in iç dünyası fırtına gibiydi. Bir yandan Elif'e karşı vicdan azabı, diğer yandan Fatma Hanım'a duyduğu garip yakınlık onu geceleri uyutmaz olmuştu. O gün Mehmet, marangozhaneyi erken kapattı. Elinde bir sepetle Fatma Hanım'ın evine uğradı. Sepette taze ekmek, peynir ve bahçeden topladığı domatesler vardı.
Kapıyı açan Fatma Hanım hafif gülümsedi. "Ne zahmet ettin Mehmet," dedi. "Zahmet değil, ihtiyaç," diye karşılık verdi Mehmet. "Yalnız olduğun her an içim rahat etmiyor." Fatma Hanım içten içe duygulansa da belli etmemeye çalıştı. Masaya oturduklarında sessizce yemek yemeye başladılar. Ama bu sessizlik ikisinin de içinde fırtınalar koparıyordu. Bir süre sonra Fatma Hanım derin bir nefes aldı. "Mehmet, sen iyi bir adamsın. Benim sırrımı taşıyorsun. Ama bu yük seni de değiştiriyor. Bunu fark ediyorum." Mehmet başını eğdi. "Evet, değiştiriyor. Çünkü artık senin acını, senin geçmişini hissediyorum. Ve bu his beni sana daha da bağlıyor." Fatma Hanım bir an gözlerini kaçırdı. Bu sözleri beklemiyordu. İçinde yıllarca gizlediği bir boşluk vardı. Yıllarını yalnızlıkla geçirmişti, kimseyle paylaşamadığı sırları vardı. Şimdi karşısında o sırları omuzlayan, onu anlayan bir genç adam duruyordu. Mehmet cesaretini toplayarak devam etti. "O mektuplar,
O F.
hepsi bizi birbirimize bağladı. Artık seni sadece kaynanam olarak göremiyorum." Fatma Hanım'ın gözleri doldu. Kalbi hızla atıyordu. Ama aynı zamanda korkuyordu. "Mehmet, bu yol tehlikeli. Elif'in haberi olmamalı. Bizimkisi sadece sırdaşlık olmalı." Ama o an dışarıda şiddetli rüzgar tekrar esmeye başladı. Camlar titredi, perde savruldu. Mehmet bir anlık refleksle Fatma Hanım'ın elini tuttu. Bu dokunuş kısa sürdü ama ikisinin de içini titretti. Fatma Hanım elini çekmedi. Yılların yalnızlığından sonra birinin ona bu kadar yakın olması, onu anlaması kalbinde derin bir iz bıraktı. Sessizlik içinde birbirlerine baktılar. O bakışlarda korku da vardı, yasak da vardı ama aynı zamanda güçlü bir bağ da vardı. Gece ilerledikçe konuşmaları daha derinleşti. Fatma Hanım geçmişinden daha çok şey anlattı. Kaybolan gençliğini, pişmanlıklarını, hayallerini. Mehmet ise dinledikçe onun ne kadar güçlü ama bir o kadar da kırılgan bir kadın olduğunu gördü. Saatler geçti, mum ışığı sönmeye yüz tutmuştu. Mehmet kalkmak istedi ama Fatma Hanım sessizce fısıldadı. "Biraz daha kal." Mehmet kaldı. Ve o gece onların hayatını sonsuza dek değiştirecek ilk gece oldu. Sabah güneşi kasabanın taş sokaklarına vurduğunda Mehmet çoktan uyanmıştı. Gözlerini açar açmaz hissettiği tek şey artık geri dönüşün olmadığıydı. Günlerdir taşıdığı sır, kaynanası Fatma Hanım ile kurduğu bağ ve Elif'e duyduğu suçluluk vicdanını ağırlaştırıyordu. Ama kalbinin derinlerinde Fatma Hanım'a karşı beslediği o tuhaf ve güçlü hisleri inkar edemiyordu. O gün Mehmet, marangozhaneye gitmedi. Elif'e işlerinin çok olduğunu söyledi ama aslında adımları yine Fatma Hanım'ın evine götürdü.
Kapıyı açtığında Fatma Hanım'ın yüzünde farklı bir ifade vardı. Yorgun ama kararlı görünüyordu. Mehmet, dedi kısık bir sesle, artık bu böyle devam edemez. Ne kadar güçlü olursak olalım, bu sır bizi eritir. Mehmet başını eğdi. Biliyorum. Ama elimden bir şey gelmiyor. Kalbim seni bırakamıyor. Fatma Hanım derin bir nefes aldı. Elini eski kutunun üzerine koydu, mektupların arasından sonuncusunu çıkardı. Bu, onun bana yazdığı son mektup. Şimdiye kadar sana göstermedim. Çünkü içinde her şeyin cevabı var. Mehmet kağıdı titreyen elleriyle açtı. Satırları okudukça kalbi sıkıştı. O mektupta yazan, yıllarca gizlenmiş olan gerçeği tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyordu. O adam sadece Fatma Hanım'ın gençlik aşkı değil, aynı zamanda Mehmet'in ailesiyle de derinden bağlantılıydı. Geçmişin karmaşası, onları bugün de birbirine zincir gibi bağlamıştı. Mehmet kağıdı masaya bıraktı. Demek her şey kaderin oyunuymuş, diye fısıldadı. Fatma Hanım gözlerinden yaşlar süzülürken başını salladı. Kaderden kaçılmaz. Ama kaderin bize sunduğu şeyle nasıl yaşayacağımıza biz karar veririz. Bir süre sessizlik oldu. İkisi de göz göze geldiğinde kelimeler gereksizdi. O bakışlarda hem yasak hem özgürlük, hem acı hem de huzur vardı. Mehmet, yıllardır taşıdığı yalnızlığını Fatma Hanım'ın gözlerinde bir sığınak bulmuştu. Fatma Hanım ise gençliğinde yarım kalan sevgiyi, yıllar sonra beklenmedik bir anda yeniden hissetmişti. Ama hayat onların kararını beklemiyordu. O sırada dışarıdan Elif'in sesi duyuldu. Kapıyı çalmadan içeri girdi. Elif annesini ve kocasını aynı masada, birbirine çok yakın otururken gördü. Bir anlık sessizlik her şeyi anlatıyordu. Elif'in gözleri doldu. "Bana söylemediğiniz şeyler var, değil mi?" diye fısıldadı. Mehmet'in dili tutuldu. Fatma Hanım ayağa kalktı, kızının ellerini tuttu. "Kızım, hayat bazen insanı zor kararlarla sınar. Senin bilmediğin geçmişler, sırlar vardı. Ve o sırlar bizi buraya kadar getirdi." Elif başını salladı, gözyaşlarını tutamadı. "Ben size güvenmiştim." Mehmet kalbinden vurulmuş gibi hissetti. Ama Elif'in gözlerinden çok büyük bir öfke değil, daha çok kırgınlık ve çaresizlik akıyordu. O an, üçü de fark etti ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Sırlar açığa çıkmıştı, kalpler bir kez dokunmuştu ve geri dönüş yolu kapanmıştı. Akşam olduğunda, kasabanın sokaklarında fısıltılar dolaşmaya başladı. Komşular, Fatma Hanım'ın evinde neler oluyor?
Diye konuşuyordu. Ama gerçeği kimse bilemeyecekti. Çünkü gerçek sadece üç kişinin kalbinde, onların gözlerinde saklıydı. Ve o günden sonra Mehmet, Elif ve Fatma Hanım için hayat yeni bir yola girdi. Belki toplumun kabul etmeyeceği, belki dillendirilmeyecek bir yol. Ama kalplerinin seçtiği bir yoldu. Son satırlarda sadece bir şey kaldı. Kader bazen insanları en beklenmedik şekilde birleştirir. Ve o birleşme, ne kadar yasak, ne kadar gizli olursa olsun, hayatlarının en derin izini bırakır.